Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde BİM'e gelecek olan mutfak ve temizlik ürünlerine birlikte bakalım. İlk olarak sırada Sarıyer gazlı içecek çeşitleri iki buçuk litre otuz beş elli. Balsa karışık meyve aromalı gazoz iki buçuk litre otuz iki elli. Just Tea soğuk çay iki buçuk litre otuz dört elli. Pin aromalı içecek çeşitleri otuz dört elli. Siri Shake tahıllı meyveli içecek iki yüz elli milim yirmi iki elli. Just Tea aromalı buzlu çay çeşitleri iki yüz elli milim on üç elli. Black Brown enerji içeceği bir litre şekersiz otuz dört elli. Siri Plus limonata çeşitleri bir litre yirmi bir elli. Moji Rival gazlı içecek on iki elli. Bubble Tea Siri aromalı içecek çeşitleri üç yüz elli milim elli T L. Black Brown enerji içeceği iki yüz elli milim on altı elli. Dermelulu hurma üç yüz gram kırk lira. Hazar Bey dut kurusu yüz elli gram kırk iki elli. Keyifçi ekonomik Antep fıstığı üç yüz gram yüz kırk beş lira. Nutfest kabak çekirdeği iki yüz gram otuz yedi elli. Star Crack nohut cipsi elli gram on dört elli. Patito patates cipsi yüz elli gram yirmi dört elli. Çerezle mısır çerezi yüz on yedi gram otuz lira. Simbat mısır kaburgası iki yüz gram yirmi beş T L. Doritos Flamin' Hot mısır cipsi otuz iki elli. Patos Kritos mısır çerezi yirmi beş lira. Granio çikolata kaplamalı tahıl bar üçlü olarak satılıyor. Fiyatı otuz yedi elli. Vanilya aromalı kremalı gofret üç yüz gram yirmi dokuz lira. Ofçay bin bir dem siyah çay bir kilogram yüz on T L. Greenwood bitki çayı ve yeşil çay çeşitleri yirmi iki elli. Ofçay hazine filiz süzen poşet çay elli T L. Türk Tarım beyaz sirke iki litre yirmi yedi elli. Duru chia tohumu on yedi lira. Koska üzüm pekmezi yedi yüz gram yetmiş T L. Koska çifte kavrulmuş tahin beş yüz elli gram doksan lira. Nesquik kakaolu tahıl gevreği ikili avantajlı paket yüz on dokuz T L. Karina fındıklı sütlü Almanya çikolatası yüz gram otuz dokuz T L. Türkiye Kalkınma Vakfı süzme çiçek balı yüz yetmiş lira.
Lokman geleneksel çilek reçeli yüzde otuz beş meyveli otuz T L. Şifa Baba süt reçeli çilek ve antep fıstıklı iki yüz yetmiş gram elli iki elli. Sunar Orkide mısır yağı pet beş litre iki yüz kırk lira. Tat sos çeşitleri otuz liradan gelecek arkadaşlar. King Tom ketçap otuz T L. King Tom mayonez otuz yedi elli. Gurme kurutulmuş domates ezmesi yirmi yedi T L. Bize bir baldo pirinç iki buçuk kilogram yüz otuz beş lira. Tamek domates salçası otuz üç T L. Kaanlar Akhisar uslu siyah zeytin bir kilogram yüz otuz beş lira. Tat domates püresi yirmi dört T L. Safir iyotlu sofra tuzu bir buçuk kilogram on üç T L. Fide ton balığı dörtlü olarak satılıyor seksen lira. Lavaş ekmek gelecek arkadaşlar on iki yaprak beş yüz kırk gram yirmi yedi T L. Bien kakao kremalı kruvasan yedi buçuk lira. Şimdi gıdadan diğer ürünlerimize geçelim. Bebek bezi geliyor. Ultra fırsat paketi Molfix'in üç yüz T L. Selpak tuvalet kağıdı ferahlatan banyo on altı olarak satılıyor yüz lira. Bloom kağıt havlu on altılı yüz otuz beş T L. Solo ıslak havlu üçlü paket kırk beş lira. Bloom peçete otuz beş T L, iki yüz adet var içerisinde. Termal yüz temizleme jeli de gelecek arkadaşlar iki yüz elli milim yüz yirmi dokuz T L. Termal arındırıcı ve canlandırıcı tonik de geliyor. Bunun fiyatı da yüz lira. Termal jel günlük bakım kremi yüz yirmi dokuz T L. Molped gece hijyenik pet Pure and Soft yetmiş dokuz lira. Molped günlük hijyenik pet incecik otuzlu otuz dokuz T L. Kadınlar için tıraş bıçağı da gelecek. üç bıçaklı yirmi beş lira. Ladiva İplis banyo sabunum otuz beş T L. Kleder marka kil maske çeşitleri on dokuz elli. Blendax şampuan çeşitleri de geliyor arkadaşlar. Fiyatı kırk beş lira. Duru duş jeli kırk yedi elli. Elseve marka saç düzleştirici bakım kremi yüz elli milim doksan beş lira. Elsev'in bukle belirginleştirici saç bakım kremi de gelecek. Bunun fiyatı da doksan T L. Dermokil saç maskesi üç yüz milim elli dokuz lira. Colgate Optic White diş macunu ve fırçası doksan sekiz T L. Nature Love iç içe geçirilebilir kalem fırça seti dördü bir arada altmış beş lira. Yumoş'un çiçek bahçesi çamaşır yumuşatıcısı beş litre yüz yirmi dokuz T L. Rinso toz deterjan beyaz sirke ve soda etkili on kilogram iki yüz elli beş lira. Yumoş konsantre çamaşır yumuşatıcısı doksan T L.
Yumoş sıvı çamaşır deterjanı tüm renkler için yüz yirmi beş lira. Domestos Bioaktif çamaşır suyu bin sekiz yüz elli milim mutfaklar için kullanılıyor altmış dokuz T L. Pril sıvı bulaşık deterjanı üçlü fırsat yüz on dokuz lira. Domestos yüzey temizleyici çam etkili bin beş yüz milim kırk dokuz lira. Porçez yüzey temizleyici banyo ve mutfak otuz dokuz elli. Ekomis çöp torbası küçük ve orta boyu var on iki T L. Pafilya yüzey temizleme havlusu yüz ikili paket elli iki elli. Parex desenli temizlik bezi dörtlü olarak satılıyor otuz lira. Vileda renkli bulaşık süngeri çizmez dörtlü otuz T L. Çift katlı ovma telli bulaşık bezi otuz iki elli. Evet arkadaşlar, sekiz Ekim'de gelecek ürünler BİM'e bu kadardı. Daha fazla indirim haberleri için beni takip etmeyi unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.